Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle benden en çok istenen videoyu çekiyorum. Aslında bu videoyu gerçekten 10 kere falan çekmişimdir. Ya bir türlü beğenmiyorum. Çünkü YG sürekli bir şeye geç gönderiyor ya da böyle bir videoda bir kayma oluyor. O yüzden sürekli video mahvoluyor ve ben bu videoyu yükleyemiyorum. Gerçekten sinirlendim. Bunu son kez çekeceğim. Umarım bu sefer başarabilirim. Siz de lütfen hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Yine sorularınız olursa yorumlarda yazabilirsiniz. O zaman videoya başlayalım. Şimdi yine JYP seçmelerinde de yaptığım gibi ekran kaydını başlatıyorum hemen. Size böyle yana koyacağım. Buradan ben sesli olarak söyleyeceğim. Ve siz de anlarsınız yani. Şu an ekran kaydı başladı. Şu an Google'a YG Audition yazdım. İlk çıkana tıklıyorum. Benim telefonum yine otomatikmen Türkçe'ye çevirdi. Sağ olsun. <laughs> Bir seçmeye başvurmak. Oraya tıklıyorum. Altta YG Audition'a tıklıyorum. Bu alım alanı vokal, rap, dans, cinsiyet herkes. Uygulanabilir yıllar 1920-2020 diyor ama YG 11-21 yaş arası herkese alıyor. Bu aylık seçmeler. Mesaj geldi. <laughs> Bu gençler bir de YG seçmelerine ayda bir kere katılabiliyorsunuz. Mesela JYP haftada bir kez katılabiliyordunuz. YG ama ayda bir kez katılmanızı istiyor. Herkes katılabilir. Bir seçmeye başvurmak diyorum. Tamam diyorum. Buradan bildirim geliyor. Şimdi gençler benim aslında hesabım var YG'de ama size göstermek için tekrar açıyormuş gibi yapacağım. Şurada kaydol var. Ona tıklıyorum. Bakın burada kullanım şartları diyor. En altı, ay, şurada katılıyorum'a tıklayın ilke. Burada da katılıyorum. Burada milliyet ve benzeri var. Milliyet seçimi. Aşağıdan Türkiye'yi seçeceğim ama Türkiye'yi çevirmediği için Toki'ye tıklıyorum. Toki'yi buldum. Tamam. Yurt dışında ikamet ediyorum. Yani şu an Türkiye'de yaşıyorum. Eğer Kore'de yaşıyorsanız ama yine de yabancıysanız yurt içi ikamet diyeceksiniz. İsim İrem. Benim burada kayıtlı olduğu için çıkıyor hemen. İrem Yağmur Cengiz. Cinsiyet kadın. Doğum, yıl, ay ve gün olarak giriyorsunuz. Ülke kodu artı 90, tamam, artı 90, sonra telefon numaranızı yazacaksınız yanına. ID'niz de e-posta olacak. Tamam, e-postanızı, aktif olduğunuz bir e-postanızı yazın. Çünkü oraya sürekli bildirim yolluyor YG. Oraya zaten sizle iletişime geçerler eğer kazanırsanız. Onu yazmayı kesinlikle unutmayın. Bir de spam kutunuzu kontrol edin. Çünkü YG'de mesajlar önce spam kutusuna gidiyor. Bana da bir takipçim uyarmıştı. Kendisine teşekkür ediyorum. Spamdan size doğrulama mesajı geliyor. Sonra siz buraya giriyorsunuz o doğrulama kodunu. Sonra en sonunda parolayı giriyorsunuz. Parolanızı ve şifrenizi de onaylıyorsunuz. Lütfen bunları unutmayın. Ne şifre koyacağınızı ve hangi e-postayla gireceğinizi ona göre hesabınıza giriş yapacaksınız.
Şimdi ben giriyorum. Oturum aç diyorum. Çünkü benim hesabım kayıtlı. ID benim iremycengiz@gmail.com. Parolamı bir dakika, siz göremezsiniz. <laughs> Şu an ben girdim. Şu an hesabımdayım. YG Audition'a tıklıyorum. Bir seçmeye başvurmak. Yani aynı kaydolur gibi. Bu ayda bir kere katılabilirsiniz diye uyarı geldi bana. Başvuru geçmişim. Uygulamaya devam et. Ya ben size sürekli videoyu çektiğim için biraz böyle bir şeyleri doldurdum. O yüzden size en baştan anlatmaya çalışıyorum. Bazı yerleri eğer dolu görürseniz yani yanlış anlamayın. Çünkü gerçekten size o kadar videoyu çektim ki hiçbirisini beğenmedim. Buraya profil resmi ekliyorsunuz. Eklerden tıklayın. Sonra bir tane daha istiyorsanız üst vücut, ön vücut, tüm vücut gibi fotoğraflarınızı ekleyebilirsiniz. Herhangi vücudunuzu. Video ekliyorsunuz. Sonra ikinci bir video istiyorsanız ekliyorsunuz. Sonra uygulamayı kaydet deyip tamam bu yani sayfayı kaydedip sonraki aşama diyorsunuz. Profil resmi yüklemem lazım. Ya işte öyle diyeceksin, tamam bak buradan sonrasını yapmak istemiyorum çünkü hemen hemen aynı oluyor. İşte burayı sürekli ekliyorsunuz. Ekledikten sonra alttan uygulamayı kaydet deyip sonraki aşama, sonraki aşama deyip en sonunda da gönderiyorsunuz. Bu arada altta gördüğünüz gibi şu an size sayfayı açıyorum hem. Burayı okumayı unutmayın çünkü aşağıda bazı kriterler var. Ona göre atmanız lazım videoyu. Diyeceklerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ekran kaydını kapatayım. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Gerçekten bu videoyu o kadar çok çektim ki artık böyle çekmekten sıkıldım. Artık YG seçmelerini görmek istemiyorum. <laughs> Bundan önce bir videom var işte YG seçmelerine katılamıyoruz diye. Onu sileceğim büyük ihtimalle çünkü artık katılabiliyoruz. Spam kutusuna sadece mesaj gittiği için ben görmediğim için yapamamıştım açıkçası. Beni uyaran takipçime tekrardan teşekkür ediyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Lütfen kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Eğer yine sorularınız olursa lütfen yorumlara yazın. Cevaplıyorum zaten yorumlarınızı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.